Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yepyeni şimdi bir Minecraft videosu çekeceğim. Daha doğrusu çekiyorum. Şimdi oyuna geçelim. Evet, oyun açıldı. En son bu evi yapmıştım. Oyun birazcık kasıyor ya. Şu köylülerin birazını öldürelim. Kasıyor. Olur, çok güzel. Yok. Bu diğerinki gibi küçük olmayacak. Birazcık daha büyük. Arkadaşlar şimdi birazcık fazla konuşmuyorum artık. Çünkü yani birazcık canım sıkkın. Ne olduğunu söylemeyeceğim, boş verin. Hı, tamam, o kadarcık yeter. Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun orada? Bana doğru mu geliyorsun ne? Gel lan. Salak. Evet, evimi merak ettiğini biliyorum. Evim böyle. Gördün mü? He? Hemen küçük yaptım.
Bir dakika, şuraya halı koyak. Mavi halı. Kırmızı kalmamıştı. Vardı da bakkalda ama pahalıdı. Tanesi yirmi beş kuruştu. Kilosu elli. Ben de onun için almadım. Sadece geceleri uyuyabiliriz. Niye lan? Biz sabahleyin uyumuyor mu? Allah'ım yarabbim ya. Neyse hemen bu evden gitmem lazım. Var mı lan bana yan bakan? He? Aptallar. Kapıyı da biliyor. Ne oluyor? Diyorlar lan. Benim evimse zıpla. Ha. Neyse ben de ırmağa giderim. Irmak daha güzel. Irmak mı su mu artık neyse. Güvercin geliyor. Bir dakika. Güvercin geliyor. Allah belanı. Bir şey gördüm. Artık bu kadar mı? Adam öldü. Gözleri kapandı. Beyaz bir ışığa doğru gidiyorum. Artık bu kadarmış. Oh çok açım. Üç ölü iki yaralı var. Ey sen ne yapıyorsun? Ya Peygamber Efendimiz senden nefret ediyorum. Gel buraya. Çık işte. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.